Hangi yüzle karşıma çıkıyorsun? Cevap versene. Yüzüme baksana. Neden gözlerini kaçırıyorsun? Yüzüme bak. Ne karşılığında sattın beni? Söylesene. Ne karşılığında? Para? Mevki? Ne? Dur. Tahmin edeyim. Abinin katili.
Başka çarem yoktu.
Peki bulabildin mi? Kimmiş abinin katili?
Cevap versene. Buldun mu?
İçin soğudu mu bari?
İstersen ben açıklayayım dünyaya. Hı?
Oo. Rüşvetini de yeni almışsın. Hadi. Git. Katil ol. Tıpkı bunlar gibi. Madem onlar gibiydin, neden kandırdın beni? Ne istedin benden? Ben ne yaptım sana? Ne istedin? Ne istedin?
Ben buraya siz veda edin diye çağırdım. Burak! Dünyayı odasına götür.
İkiniz birbirinizin aynısınız. Hatta aynasınız.
Ben bile dünyayı bu kadar üzmeyi becerememiştim.
Noyan Bey ile Burak arabaya binip gittiler. Ben de sana şöyle güzel bir yorgunluk kahvesi yapayım mı?
Dünyanın yemeğini vereceğim.
Ben götürürüm. Sen kahvenin keyfini çıkar. Ha? Abla ne olur. O benim buradaki tek arkadaşım. Bir şey konuşacağım onunla.
Ne özel meselen var Leyla?
Ya, biz de insan değil miyiz? Var bazı dertlerimiz.
İyi tamam. Kahveyi bahçeye getir. Ama sakın. Fazla yanında kalma, oyalanma. Benim başımı belaya sokma.
Tamam. Söz. Çok geç kalmam.
Hangi yüzle karşıma çıkıyorsun? Cevap versene. Yüzüme baksana. Neden gözlerini kaçırıyorsun? Yüzüme bak. Ne karşılığında sattın beni? Söylesene. Ne karşılığında? Para? Mevki? Ne? Dur. Tahmin edeyim. Abinin katili.
Başka çarem yoktu.
Yemek zamanı.
Hiç gücüm yok.
Açsın da o yüzden gücün yok. En son ne zaman yemek yedin sen bakayım?
Bilmiyorum. Şimdi yemek düşünecek halde miyim?
Yemezsen toparlanamazsın. Hem insanlar cenazede bile yiyorlar. Ölünün ardından helva kavrulur. Niye? Çünkü hayat devam ediyor. Hem sana bir şey söyleyeceğim. Sinan'la konuştum. Ablanların yerini Noyan Bey'e söylemeyecek. Söz verdi.
Onun verdiği söze tükürsünler.
Doğru. Tükürsünler. Ama yok vallahi söylemez bence. Hem biliyor musun? Hali bir fenaydı. Islak köpek gibi.
Gördük halini.
Bir de dedi ki seni bu konaktan mutlaka bir gün kurtaracakmış.
Gördük.
Dünya. Bak arkadaşım anlıyorum ben seni. Çok da haklısın. Bu haldeyken bile ablanları düşünüyorsun. Çok normal. Tamam. Gani'yi bulacağım. Ablanları arayacağım.
Olmaz, olmaz. Sinan'a güvenmiyorum. Arkadaşına da güvenmiyorum. Belki de beni Noyan'la pazarlık etmek için o kulübede oyaladılar. Nereden bileceğiz?
Buldum. İkizini ara o zaman. Ona söyle. Hı?
Ama onun nerede olduğunu bilmiyorum ki. Numarasını iptal etmiş. Aradığınız numara kullanılmamaktadır diyor.
Ben bulayım. İnsan ikizinin ne halde olduğunu bilir de yardım etmez mi hiç? Hı?
Ederdi tabii ama onlar gibi ederdi. Kırıp dökerek, can yakarak. Ama ikizim de benim tam tersim. Leyla, teşekkür ederim. Bana yardım etmek istediğini biliyorum. Ama galiba bu tek kişilik bir sınav. Çıkış yolunu kendim bulmam lazım. Sen de benim yüzümden başını belaya sokma. Git.
Tamam. Giderim ama bu yemek bitecek. Söz ver.
Söz yiyeceğim.
Tek kişilik bir sınav.